Bir vakit namazı geciktirdi diye yüz küsür atı kesti attı. Hem de nasıl atlar ama. Müthiş yani atlar. Hepsi tanesi servet değerinde yani. Kim şimdi arabasıyla gezerken vakti unutsa, son model arabasıyla vakti unutsa da, tamam mı? Namaz geçse, ulan bu arabayla gezmek beni alıkoydu. Al fakirin orada dilenciyi gördün. Al bu anahtar, al bu araba senin arkadaş. Bir tane arabadan bahsediyorum bak. <laughs> Ya bugün en zengini bile bunu yapamaz. <laughs> Emin olun. yetmiş arabası olsa o bile yapamaz yani. Bir vakit namazı kaçırdı diye bunu yaptı. Ne verdi Allah karşılığında? Halbuki o karşılık bekleyerek yapmamıştı yani. فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ. Rüzgarı emrine verdik diyor. Tecri bi emrihi ruhaen haythu asab. Nereye giderse yumuşak bir şekilde alıyor götür. Çok güçlü bir rüzgar ama seyrettirirken, e, üzerinde gezdirirken Süleyman Aleyhisselam ve ailesini hiç sarsmadan, hiç sarsmadan götürüyor yani. Sonra وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاص. Bir de şeytanları emrine verdik, cinleri. Ne yapıyor? Denizin içerisine dalıyorlar. Denizin içindeki cevherleri çıkartıyorlar. Elmasları, incileri çıkartıyorlar. Süleyman Aleyhisselam için. İlk denizden cevher çıkartan Süleyman Aleyhisselam'dır diyor. İçinden cevherleri çıkartıyorlar. Ötekiler de benna. Ötekiler de müteahhit. <laughs> Diğer şeytanlar da onlar da bina yapıyorlar. Nasıl istiyorsa. Şöyle istiyorum diyor, böyle yapıyor. Böyle istiyorum diyor, böyle yapıyor. وَآخَرِينَ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَاتِ. Bir grup da var. Bir grup cinler var. Bunlar inşaatçı. Bir grup cinler var. İnşaat malzemesi olarak denizin içerisinden cevherleri çıkartıyorlar. Elması, inciyi çıkartıp getiriyor. Bir grup da var. Asker nizamında dizilmiş yan yana ve birbirlerine şeyle, zincirlerle bağlanmış. Güçleri çok fazla olduğu için yani emirden hani bu e, hırçın askerler bazen komutanı dinlemez ya, bir yanlış <laughs> yapmaya murad etmesin diye bağlılar da diyor birbirlerine. Öyle nizami asker. İşte ondan sonra Allahu Teala ne buyuruyor? Hâzâ atâuna famnun ev emsik bi gayri hisab. Bu sana verdiğimiz hibemizdir. İster tut, ister dağıt. Sen bilirsin. Dağıtmazsan bi gayri hesap diyor. Sana hesap bile yok. Vermediysen sana sormayacağım bile diyor Allahu Teala. Niye vermedin diye. İster tut, ister dağıt.
Bu konuda sana bir hesap yok diyor. Bir hesap yok. Bir vakit namaza feda ettiği için o atları. Allah'ın verdiği ikram. Biz de işte Allah'ın yolunda oluyor, eksiklik yapıyoruz. O eksikliği yaptığımız için ne feda ediyoruz? Hiçbir şey. Allah'ım sen bizi affeyle diyoruz, geçiyoruz. Merhameti ilahiye sığınıyoruz ama bir şeyler aslında feda etmek lazım. Biz hata ediyoruz yani. Hata ediyoruz. Uh, yatağında yattığın diye sabah namazını kaçırıyorsan eğer, ey aciz kul, e, o zaman yatağından aşağı in. Bir de yerde yat bakalım. Bir de yerde yat bakalım. İbadetleri kendimize maksat edinmediğimiz müddetçe onların nuraniyetine eremeyiz. Eremeyiz. Bu noktada biraz dikkatli olması lazım kulun. Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri dervişlik vaktinde diyor biz çok zor ibadetleri yapıyorduk. Bize ama hiçbir kapı açılmıyordu diyor ilahi. O kadar zor ibadetleri yapıyorduk. Sonra bize nasihat ettiler. Dediler ki ibadetleri, şeyhimiz dedi ki diyor, ibadetleri amaç edinin kendinize yani. En güzel şekilde. Siz işte bu ibadeti yapalım da bu bize bizi şuraya, ibadetin kendisine yönelin diyor. Harika bir halde yapmak için o zaman kapılar size açılır yani. E o niyeti kalbimize koyduk, çok yakın zamanda istediğimize vasıl olduk diyor. Çok yakın zamanda. Şimdi biz de Şeyhimiz Hazretlerinin çok güzel bir tabiri var. Diyor ki bu havalimanında indiği vakitte diyor insanlar gümrüğe yakalanmamak için mal kaçırmaya çalışırlar. Biz ibadeti aynı öyle yapıyoruz diyor. Gümrükten mal kaçırır gibi. Hemen hemen yapalım bitsin. Ama dünya işlerinde gayet keyifli, rahat, tadını alalım diye tadını alalım, tadını alalım. O şekilde yapıyoruz yani. Gümrükten mal kaçır gibi değil, oturaklı bir şekilde, güzel bir şekilde, hakkını vere vere, güzel bir şekilde eda ede ede yapalım ibadetimiz. İbadetimiz bizim şanımızdır, şerefimizdir. Resul-i Ekrem ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? وَعِزُّ الْمَرْ, bir kişinin aziz, Allah katında kutlu olduğunu nereden anlarsın? Kıyamuhu billeyl. Gece kalkıp teheccüd kılıyorsa azizdir diyor. Allah katında üstün bir kuldur. Böyle. İbadetlere böyle sarılmalı.